Her yerde seni arıyorum Ortega.
Ne oldu yine Törpü, bir şey mi var?
Ne oldu? Yeniler mi rahatsız etti Törpücüm seni ha? Atılgan filan mı yoksa? Söyle hemen, hemen ben rahatsız edeyim onları. Tabii bir öpücük karşılığında.
Sen bir sus Kopil, sen bir sus. Ortega, Gamze ile konuştum az önce.
Gamze mi? Ba- ba- bana ne? Bana ne?
Ne demek bana ne ya? Konu bizzat seninle ilgili. Gamze senden özür dilemek istiyor.
Benden.
Evet.
Özür.
Evet. Bugün okul çıkışında senden özür dileyecek.
Vay be.
İşte böyle kızlar. Her şeyi anlattığım gibi. Sedat deli gibi pişmanmış. Okul çıkışında da benden özür dileyecekmiş.
Aman o Concon özür dilese ne olur? Yarın yine üzer seni.
Zaten Jüpiter'in etkisi altında. Kesin üzecek.
Evet evet. Sen dikkatli ol. Yani öyle hemen yüz verme. Çünkü bunların sağ solu hiç belli olmaz.
E belli olmaz tabii. Conconlar çünkü. Bak kızım, bin bir oyun eder sana. Özür beklerken sen özür dileyecek hale gelirsin. Sakın tufaya düşme, tamam mı?
Evet.
Yok canım. Ben hiç geri adım atar mıyım? Nihayet elime düştü işte.
Aynen duyduğun gibi. Gamze sana yalvarmak için hazır diyorum oğlum.
E, madem özür dileyecek, e, bir dinleyelim. Bir bakalım ne diyecek bakalım. Bir, tabii yani bir dinlemek lazım değil mi Kopilcik?
Aynen öyle baba. Aynen öyle. Bakalım bakalım ex yengemiz neler söyleyecek, neler anlatacak.
Ay saçmalama. Şişinme hemen öyle. Ağır ol biraz. Bu sefer de kaçırma kızı artık.
Saçmalama kızım ya. Allah Allah. Niye ben hep ağırım zaten? Niye kaçıracakmışım ki kızı? Hem ben senin dediğin kafeye de gideceğim yani. Bakalım Barbie Hanım neler anlatacak? Nasıl özür dileyecek? Bakalım beni ikna edebilecek mi? Anlatsın öğrenelim. Öyle değil mi Kopilcik?
Yani.
Vallahi keyfim yerinde arkadaşlar. Arkadaşlarıma tost ısmarlıyorum en kaşarlısından. İtiraz istemem.
Kardeşim, cömertleştin iki dakikada. İyi oldu ha.
Ya ne diyorsun be Kopilim? Barbie Hanım kabahatin tek kendinde olduğunu idrak etmiş. E bunu kutlamayacağım da neyi kutlayacağım arkadaşlar? Öyle değil mi kız törpüm? Neyse abi hadi kalk tostlarımızı alalım ya. Hadi. Hop hop.
Eyvah. Bu Ortega da çok fazla havaya girdi. İnşallah.
Selam.
Selam. Geç kaldın.
E, yolda arkadaşlarla karşılaştık da. E,
Ee?
benim söyleyecek bir şeyim yok, seni dinliyorum.
<laughs> Ben de seni dinliyorum en can kulağından.
E, Beni dinlemek için mi çağırdın buraya?
Seni ben çağırmadım. Sen beni çağırdın.
Ben mi seni çağırdım?
Evet, özür dilemek için.
Bir dakika, bir dakika. Ben senden niye özür diliyorum?
Bana bütün yaptıklarının için.
Senin bana yaptıkların ne olacak? Okulun başından beri bana yapmadığın kabalık kalmadı.
Ben senin yaptıklarına karşılık verdim Barbie Hanım, en haklısından. Hem madem özür dilemeyecektin benden, niye çağırdın?
Ben seni çağırmadım, sen beni çağırdın. Asıl senin özür dilemen gerekiyor.
Ne kadar güzel ya. Haksız yere kırmızı kart göreceğim. Bir de gidip hakemden özür dileyeceğim. Başka bir arzunuz var mı Barbie Hanım?
Sen iyice olmuşsun Sedat, tebrik ederim. Hayır, biraz olgunlaştığını düşünmüştüm ama çuvaldan ipek elbise çıkmaz ki. Şaşırmamak gerekiyor.
Bravo vallahi ya. Hem ayağına kadar çağır hem de hakaret et. Bu yeni çömezler seni iyi şımartmışlar ha.
Sizden daha iyi oldukları kesin.
Merak etme Barbie Hanım. Yakında senin nasıl bir insan olduğunu anlarlar. Ya da ben anlatırım zaten en çabuğundan. Hem kıyak da geçmiş olurum.
Neymişim ben?
Bencil, kendini düşünen, hayata beş sıfır galip başlamış. Her an arkadaşlarını satabilecek kişilikte güzide bir arkadaşımızsın.
Öyle mi Sedat? Sana ne demeli? Sahtekar, güvenilmez, kaypak, kız arkadaşını yarı yolda bırakıp ondan sonra ben delikanlıyım diye ortalıkta dolaşıp bir de bundan hiç gocunmayan bir insansın. O arkadaşın törpüye de söyle, boyundan büyük işlere kalkışmasın bir daha. Sen de bir daha gözüme gözükme.
Asıl sen benim gözüme gözükme be. Sanki bizim sana ihtiyacımız var.
Çok özür dilerim Ortega. Yani ben böyle hesaplamamıştım. Benim planıma göre siz böyle buluşacaktınız, konuşacaktınız. Sonra da güzel güzel barışacaktınız. Ne bileyim ben sizin böyle daha beter kavga edeceğinizi.
Önemi yok Törpü. Kendini suçlama. Biz Barbie ile olamayız artık.
Ama neden?
Çok yıprattık birbirimizi. Yani sadece bu değil ki. Yaşanan onca şey var.
Benim olayımda da patlak verdi işte.
Şşt Törpü. Yeter ama artık ya. Kendini suçlama. Bak bu bahaneyle de gerçekleri görmüş olduk.
Ya ne bileyim ya. Benim yüzümden oldu gibi.